Anka Haber Ajansı'ndan geliyorum da. Şurası sizin mi? Evet. Ee, bir çekim yapıp bir röportaj alabilir miyim?
Ya çok büyük bir yangın, çok büyük bir akıl, akıl erecek bir yani kurban olduğum Allah.
Annemizin şu jandarmalar bizi götürdü. Bizim burakilerimiz. Evim sağ, selamet çok şükür. Başım sokacak yerim var. Çok şükür.
İçerideki malzeme işte doluydu, hepsi yandı. Balya yandı. Şurada yiyecekler, yiyeceğimiz vardı. Buğdamız, unumuz, dövmemiz, bulgurumuz. Ee, süt makinesi vardı. Dolap vardı. Hepsi bunlar yandı yani.
Tahmini olarak zararınız ne kadar abi?
Vallahi tahmin olarak tahminim ona ya, onun üstünde de.
on bin liranın üstünde.
He.
Bence.
Öyle tahmin ediyorum.
Çünkü balyemiz falan var.
Evet. Güzel tuttuydu. İyi verimli senesiydi yani. Zeytinler de hep yandı. Nereden baksan yirmi beş otuz kök zeytinim yandı. Ee, yani yanmasın diye e, traktörle aralarına sürdüm. Yangın gelmeye e, baktım gelecek. O şekilde sürdüğüm halde ama yine de yandı zeytinler yani. yirmi beş otuz kök var yanan zeytin. Çok da verimliydi ama.